Yok yani, para yok. Counter Terrorist Win. Bir açalım. Oğlum niye bana sıktın ya? Ay anam sarı bak şimdi amına koyacağım. Bak şimdi ben oyunu saldım abi. Bak adam, sen niye bana sıktın ki? Sen headshot'ı yedin yani abi. Eksi üç yüz yedik zaten. Aptal öldü. F iki. Ha, F iki veremiyorum. İnşallah atmazlar. Ya abi ayıp lan. Ya. O zaman ben bir daha vurayım sarıya. Bomba alsaydık keşke yakardık şöyle. Sık lan kafama, sık. Sık. Ya ya hayır hayır hayır. Abi abi çıldıracağım. Oynamıyorum lan daha. Ya uf ya. Ya neden neden aptal. Keşke adını alsaydım ya. Keşke adını alsaydım ya. Uf. Abi çok sinir oldum şu an ya.